Merhaba sevgili beşinci sınıflar, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde beşinci sınıfın ikinci ünitesi olan, Canlılar Dünyası'nı işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Sevgili öğrenciler, doğada bir sürü canlı vardır. Bu canlılar birbirinden farklı olduğu için karışıklığı önlemek için bilim insanları, bunları türlerine göre ayırma ihtiyacı duymuştur. Şekilde de gördüğünüz üzere çeşitli canlılar var ve hepsi birbirinden farklı. Bunları benzerliklerine göre gruplandırmaya sınıflandırma adını veriyoruz. Evet, canlıların birbirine benzerliklerine göre ayırmaya sınıflandırma denildiğini öğrendik. Canlıları sınıflandırırken dört grupta sınıflandırma yapıyoruz. Bunlar hayvanlar alemi, bitkiler alemi, mikroskobik canlılar ve mantarlardır. İnsanlar hayvanlar aleminde yer alır. Sevgili öğrenciler, öncelikle mantarları tanıyalım. Ormanlarda, ağaç gövdelerinde, ağaç kütüklerinde, çürümüş yaprakların arasında ve bahçelerde görünüş açısından bitkilere benzeyen mantar adı verilen canlılara rastlayabiliriz. Mantarlar, nemli, ılık ve besin bakımından zengin yerlerde yaşar. Mantarlar, bazı özellikleriyle bitkilere benzerken bazı özellikleriyle de hayvanlara benzer. Mantarları şapkalı mantarlar, küf mantarları, maya mantarları ve hastalık yapan mantarlar olarak sınıflandırıyoruz. Şapkalı mantarlar, bitkiler gibi toprağa bağlı canlılardır ve bu nedenle bitkilerle karıştırılır. Mantarların bitkiler gibi kök, gövde ve yaprakları yoktur. Şapkalı mantarların vitamin ve protein bakımından besin değeri yüksektir ancak bazı şapkalı mantarlar zehirlidir. Zehirli ve zehirsiz mantarları ayırmak zordur. Bu nedenle doğada bulduğumuz şapkalı mantarları kesinlikle tüketmemeliyiz. Mantar zehirlenmeleri konusunda yüz on dört numaralı Ulusal Zehir Danışma Merkezi'nden bilgi alabiliriz. Doğal olarak yetişen mantarların dışında besin olarak tüketilmek üzere üretilen, zehirli olmayan ve yenilebilen mantarlar da vardır. Bu mantarlar kültür mantarı olarak adlandırılır. Evimizde açıkta kalan meyve ya da sebzelerin üzerinde mavi, yeşil renkte bir şeyler fark ettiniz mi? Bu yeşillenmelere neden olan aslında küf mantarı denilen bir mantardır. Küflenmenin sebebi, sebzelerin, meyvelerin, peynirlerin, ekmeklerin mantarın bulunduğu ortamda olmasıdır. Küf mantarları, üzerinde bulunduğu besinlerin çürümesine neden olur. Küflenmiş besinlerin tüketilmesi sağlığımız için tehlikelidir. Ayrıca bazı küf mantarları bilim insanları tarafından penisilin gibi antibiyotik ilaçların üretiminde de kullanılır. Evet, maya mantarları ise hepinizin bildiği üzere günlük hayatta bolca kullanılan mantar çeşididir. Bir ekmek, bir poğaça hamurunun kabarmasını sağlayan maya mantarları insanların işine yarayan mantar çeşididir. Uygun sıcaklık ve nemin olduğu, kendine besin bulduğu ortamlarda hızlıca çoğalır.
Son olarak bazı hastalık yapan mantarlar vardır. İnsanlar yeteri kadar temizliğine özen göstermediği ve ya hijyenik olmayan ortamlarda bulunmalarından dolayı, bu mantarlar insanlara zarar verir. Saç kıran, ayak mantarı ve pamukçuk örnek verilebilir. Şimdi sınıflandırmada başka bir çeşit olan mikroskobik canlılardayız. İsminden de anlaşıldığı üzere mikroskop yardımıyla gözlenebilen canlılara mikroskobik canlılar adı verilir. Hadi biraz tanıyalım onları. Mikroskobun icadıyla bilim iyice ilerlemiş, gözle görülemeyen canlıların da olduğu zamanla keşfedilmiştir. Mikroskobik canlılar insanlara faydalı da olabilir, zararlı da. Mesela bağırsaklarımızdaki bazı bakteriler bize yararlıyken, bazı bakteriler ise bize zararlı olabilir. Ölmüş olan canlıları ayrıştırıp doğaya tekrar kazandıranları vardır. Mesela yoğurdun mayalanmasında bakteriler kullanılır, çeşitli ilaç yapımında kullanılan mikroskobik canlılar vardır. Zararlı olanlarından korunmak için hijyene yani temizliğimize dikkat etmeliyiz. Mikroskobik canlılara örnek olarak bakteri, amip, paramesyum, öglena birer örnektir. Bitkiler, yaşadığımız ortamları güzelleştiren canlılardır. Bahçelerimizde, parklarımızda, evlerimizde ve daha birçok ortamda bitkiler vardır. Bitkiler, güneş ışığı yardımıyla kendi besinlerini kendileri üretebilen ve diğer canlılar için besin kaynağı olan canlılardır. Bitkiler, çiçeksiz ve çiçekli bitkiler olmak üzere ikiye ayrılır. Genellikle nemli yerlerde ya da ağaç gövdelerinde yaşayan çiçeksiz bitkilerin çiçekleri ve tohumları yoktur. Ayrıca kök, gövde ve yaprak gibi yapıları gelişmemiştir. Su yosunu, kara yosunu, eğrelti otu, ciğer otu, at kuyruğu ve kibrit otu çiçeksiz bitkilere örnekti. Kara yosunlarının zemine tutunmasını sağlayan köksü uzantıları vardır. Çiçekli bitkiler ise genel olarak çiçek, yaprak, gövde ve kök olmak üzere dört temel kısımdan oluşur. Elma ve limon ağacı, kaktüs, menekşe örnek olabilir. Çiçekli bitkilerin bölümlerini tek tek inceleyelim şimdi. İlk olarak yaprak, yaprağın görevi terleme, solunum, besin üretimi yapmaktır. Çiçek ise bitkinin üreme organıdır. Aynı zamanda meyve ve tohum üretir. Gövde, yaprağı, çiçeği, meyveyi taşır, bitkinin dik durmasını sağlar, kök ile yapraklar arasında madde iletimini sağlar. Şekilde görülmese de kök ise tahmininiz üzere, bitkinin toprağa tutunmasını sağlar, suyun ve su içerisindeki minerallerin iletimini sağlar, meyvede ise bitkinin başka bir bitki üretmesini sağlayan tohumlar bulunur. Evet, sınıflandırmada hayvanları tanıyalım. Hayvanlar, besinlerini kendileri üretemeyen, aktif hareket etme yeteneğine sahip canlılardır. Hayvanların bir kısmı suda, bir kısmı karada, bir kısmı da hem suda hem de karada yaşar. Ot yiyen, et yiyen, hem ot hem et yiyen türleri vardır.
Omurgasız hayvanların vücutlarında kemikten ya da kıkırdaktan yapılı bir iç iskeletleri yoktur. Omurgaları olmayan bu canlılar su, kara gibi çeşitli ortamlarda yaşayabilir. Omurgasız hayvanlara, böcek, deniz yıldızı, ıstakoz, kelebek gibi canlıları örnek verebiliriz. Evet, omurgalı hayvanların ise vücudunda, omurgasız hayvanların aksine kıkırdak ya da kemikten yapılı bir iç iskelet vardır. Omurgalı hayvanları, balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olarak beş grupta inceleyebiliriz. Balıkların özelliklerine bakacak olursak, suda yaşarlar, bazıları tatlı, bazıları ise tuzlu suda yaşar, yumurta ile çoğalır, solungaç solunumu yapar, balıklarda yavru bakımı görülmez, balıkların bazıları et ile, bazıları ot ile beslenir, dikkat edelim balina, yunus, fok bir balık değildir, memelidir. Kurbağalar hem karada hem de suda yaşayabilir, ilk doğduklarında yumurtadan çıkar, bir balık gibi, yaşamını sürdürür, daha sonra, olgunlaşınca karaya çıkabilir hale gelir, bu şekilde hem karada hem suda yaşamını sürdürür, yumurta ile çoğalır, hem deri hem de akciğer solunumu yapar, bir kurbağanın derisi kaygan kaygandır, bu deri solunumu yaptığının göstergesidir, kurbağalarda yavru bakımı yoktur, kuyruklu kurbağa, su kurbağası ve kara kurbağası kurbağa çeşitlerindendir. Sevgili öğrenciler, sürüngenlerin ise vücutları genellikle pullarla örtülüdür, yumurta ile çoğalırlar, akciğer solunumu yaparlar, çoğunlukla etle beslenir ve sürünerek hareket ederler, yavru bakımı yoktur, kaplumbağa, timsah, yılan örnektir. Gelelim kuşlara, kuşların vücutları tüylerle kaplıdır, insanlarda kesinlikle tüy yoktur, tüy sadece kuşlarda vardır, kuşlar yumurta ile çoğalır, kuluçkaya yatar, akciğer solunumu yapar, kuşlarda yavru bakımı görülür. Memeliler genellikle doğurarak çoğalan ve yavrularını sütle besleyen, yavru bakımı görülen canlılardır, akciğer solunumu yapar ve vücutlarında kıllar görülür, bazıları etle, bazıları otla, bazıları da hem etle hem de otla beslenir, yarasa, yunus, kanguru, insan, balina örnektir. Hoşçakalın gençler, dersimiz bu kadardı, yeni videolarda görüşmek üzere.